Şu maviler sizin
Fotoğraf.
İstersen orada
Ben bir şey diyeceğim ben.
Aynen abi can daha sonuçta.
Yani. Çağırmış herhalde hayvanı. Karşılarda çok çırpınma çıkmak için. O karşı taraftaydı.
Oradan buraya mı geldi?
Çağırdım ben onu. Yukarıdan çağırdım. Çağıra çağıra en son.
Kontrol devre dışı bırak. Bir bekleyelim bakalım. Sahipleri şey olacak. Köprü yok amca bu. Bizden şey yapar değil mi burada?
Buradan direkt ileri gidin hocam. İleri gittikten sonra ikinci bir köprü var. O ikinci köprüye gelmeden sağ... Geldiğimde tam karşıdaydı hayvan. Karşıdan yüze yüze bu tarafa doğru geldi. Kendisine seslendim. Hayvan böyle gele gele hep çırpındı, çıkmaya çalıştı. Yüksek olduğu için çıkamadı. Şu ileri kadar geldi. En sonunda hayvana seslendim. Şu ileride bir açıklık alanı yaptık kendimize. Baktım hayvan önümüze kadar geldi. Ben de Mehmet abiden ip isteyerek kendisinden bir ip aldık. Biz beraber ipi bağladıktan sonra kendisini çekmeye çalıştık. O sırada biz de yani çekemedik. Hayvan da bizi aşağıya çekmeye çalıştı. Hayvanın ayağının kırık olduğunu biz bilmiyoruz. Çekmeye çalıştıktan sonra ben dedim abiye gideyim dedim. Karşıda sahiplerine bir sesleneyim. Gittim seslendim 15-20 dakika kimse çıkmayınca mecbur kaldım itfaiyeyi aramakta. Yani ben elimden geleni yaptım.
Gel.
Gelseler hayvanı ya kesseler.
Baksana geçmişler kulak numarası. Delik var da numara yok.
Getirince arayacağım Birol Bey veterineri.
Ben geldim, evde bir Allah'ın kulu yok. Seslendim, bağırdım, çağırdım.
Muhtar aradı. Sen mi aradın muhtarı?
Yok, ben aramadım.
Ben aradım ben.
Gitmeye çalıştık. Abi dedim
Ver abi telefonu.
biz çıkartamayacağız. Bizi de çekmeye başladı çünkü hayvan hiç kıpırdama hali yok.